Evet çocuklar bizim şimdi oyuncağımız kayboldu. Çok önemli bir oyuncağımız kayıp şu an. Hangi oyuncağımız kayıp Ayaz?
Bul.
Köpek balığı.
Köpek balıkları bulana
Köpek balığı ne renk?
Mami.
köpek balığı iki tane köpek balığı var.
Diğeri ne renk? Diğeri ne renk?
Ma mavi
Diğeri de siyah. O da
ma
Biri mavi, biri siyah ve kayıp şu an değil mi?
şu hale bak.
Doğu elindekini kapatır mısın?
Doğru bir dakika.
Nereden bulacağız onu?
Bir dakika.
Ayaz sen bir, bir saniye dışarı çıkarmış mıydın onu?
Hı hı.
Ha? Parka götürdün mü?
Hayır ben dolaba koymuştum.
He?
Dolaba koymuştum.
Hangi dolaba?
Buzdolabından, derin dondurucudan bulduk bunu ya.
Ya sen dolaba niye koydun ya köpek balıklarını? Ne alaka donarlar orada. Doğu köpek balıkları nerede?
Kim bir şey söyleyeyim.
Evet bulana ödül.
Bulana sen ne istiyorsun?
Saftır kitabı.
Saftirik kitabı.
Tamam bir tane sipariş verdi. Sen ne istiyorsun?
Baba baba.
Tamam sen de köpeği.
Baba baba baba.
Kim ben ben de ne istiyorum biliyor musun? Bana da şey alın. Çorap. Hadi.
Evet bulana arkadaşlar ödül. Hadi herkes herkes dağılsın. Herkes dağılsın. Herkes dağılsın. 10 dakikanız var. 10 dakika veriyorum size.
Aa baba ya.
10 dakika. 10 dakika. Evet arkadaşlar.
Yok ki.
Bakalım 10 dakika içinde bulabilecek miyiz? Babası arıyor. Doğu arıyormuş gibi yapıyor.
Doğu benim arkamda geçiyor.
Ortada dolanıyor Doğu.
Ya köpek balığı yok.
Ayaz arıyor mu aramıyor mu yoksa öyle yok yok deyip bağırıyor anca. Ya inanmıyorum. Yoksa köpek balığını çöpe mi attınız? He? Ya Doğu sen köpek balığını çöpe mi attın?
Hayır.
Babası sen çöpe mi attın?
Yo.
Çöpe.
Ayaz sen mi çöpe attın?
Hayır.
Nerede bu köpek balıkları?
Ben
Mavi ve siyah.
Hayır.
Mavi ve siyah.
Orada.
Aa Doğu buldu.
Ah!
Hayır o değil.
Doğu siyah buldu.
Doğu.
Evet. <laughs> Vallahi gözümüzün önünde ya. Ya.
Doğu sen kamyonun içine mi koydun?
Doğu inanamıyorum ya.
Hayır o değil. O bu buradaydı.
Ay, Doğu bir getir köpek balığını.
Hayır o balina.
Doğu bir getir.
Balina o.
Ama mavisi yok.
Ama tam hayır şeyi getir.
Bu maalesef.
Maviyi siyahı getir köpek balığını. Ev getir.
Doğu birinciyi kazandı.
Aferin.
Aferin o.
Aferin Doğu gel bir. Gel bir gel.
Baba baba.
Ha? Köpek balığını siyahını bulduk arkadaşlar. Ayaz çıldırmak üzere.
Ben bulayım da bir görsün o saf, saf saf.
Doğu hakkını kaybetti.
Saf.
Baba Babası, babası, babası.
Saf Saftirik kitabını ben nasıl alıyorum gör.
Saftirik kitabı babasının olacak.
Çocuk büyük büyükler de okuyamıyor mu o kitabı? Ne okuyor?
Evet babası okuyacak.
Hem de 16'lı kaçlı seri oluyor o? Hepsini okuyacak.
Evet hepsini babası okuyacak. Bir köpek balığını bile bulamadı Ayaz. Doğu buldu Ayaz bulamadı.
Çekil çek şu tarafa geç bir. Çek ayağına gelir.
Ben buraya.
Çekil bir dakika.
Doğu buldu Ayaz bulamadı.
Çekil bir dakika.
Doğu sen buldun mu?
Evet.
Ah.
Arda.
Kim buldu?
Ben.
Buldun mu?
Evet. Hayır.
Hayır.
Allah buldu.
Ayaz buldu.
Oh kavga çıktı. Ayaz dur.
Bir dakika bir dakika ne oluyor?
Dur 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 Ayaz Ayaz. Ayaz dur. Doğu vurma.
Bir dakika Doğu bu.
Dur.
Kim buldu?
Niye kavga çıktı? Sen buldun sen buldun.
Kim buldu?
Doğu sen mi oraya attın? Doğu.
Ayaz. Ha Doğu sinirlenme gel.
Yavaş yavaş. Kaçırın.
Özlem kurtar.
Yavaş kaç kaç. Kaç. Bir dakika ya. Doğu. Doğu intikamını. Arkadaşlar Doğu. Doğu'yu tutun.
Kim buldu?
Doğu intikamını alma.
Tamam Doğu bulsun gel gel Doğu.
Doğu'yu zor tutuyor babası şu an.
Tamam Doğu sinirlenme sen. Tamam. Tamam birini sen buldun ama. İkisini de... Tamam. Tamam Doğu.
Doğu çok intikamcı.
Doğu tamam.
Doğu. Doğu. Doğu intikamını almak zorunda mısın? Doğu da öyle. Doğu da öyle gidiyor.
Tut şunu. Hadi.
Ay Doğu saldırdı abi şu an.
Tamam gel tamam.
Alın kaçırın Doğu'yu.
Kim kazandı?
Doğu'yu zor tutuyoruz.
Tamam iki tane şampiyon var gelin.
Evet.
Yet. Doğu ko- köpek balığını getir.
Köpek balığı.
Git getir ya.
Ve bak
Yatağına gel.
Köpek balığı.
katil balina.
Ha?
Ve katil balina.
Dur.
Ayaz sen ağzına ne yaptın?
E, makyaj.
Duda. Ya Allah'ım ya.
Aya. Ayaz bak.
Ya. Anneciğim boya mı sürdün yanlışlıkla?
Ayaz.
Ha? Köpek balıklarını getirin çocuklar.
Getir.
Köpek balıklarını getirin.
Doğu bulmuş yapsana yavrum çok.
Doğu, aa Doğu buldu. Şu an numara yapıyoruz Ayaz dur.
Ayaz sen kazandın. Saf
Aa Doğu buldu. Ayaz aa, şaka yapıyoruz yoksa çok sinirlenir vallahi seni yine kovalar.
Gel Doğu gel. Gel.
Aferin bir tane daha balık bulmuş. Göster bulduğun balıkları Doğu.
Ben de kılıç balığı buldum.
Doğu bulduğun balıkları göster. Bakayım. Aa, hayvanları da bulmuş. Çok güzel. Bakalım mı onlara? Bakalım mı annem?
Tamam.
Ay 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 ne güzel balıkları varmış Doğu'nun, Ayaz'ın ne güzel.
Anne.
Gösterin bakayım bize. Gösterin bir. Ya bir balıklara bakacaktık ya.
Ha bir şey söyleyeyim. O zaman bir şey söyleyeyim. Bir seremoni yapalım.
Hadi kim şampiyon oldu?
Gel Ayaz gel. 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 Ayaz gel.
Hem abi şampiyon hem sen şampiyonsun.
Gel. Yanıma gel.
Evet.
Şimdi şeyler burada değil mi?
Köpek balıklarınızı alın.
Hayır
Şunu tut sen. Tamam ikisi. Tamam gel. Koy koy.
Vermiyor. Tamam tamam tamam.
Tamam gel. Gel o zaman yanıma gel. Yanıma gel.
Doğu vermiyor. Doğu oyun bozanlık yap. Doğu oyun bozan bir Doğu.
Hediyeyi kazanan Saftirik kitabıyla Doğu sen ne söylemiştin?
Bak.
Ne kitap ne istemiştin sen?
Mami da.
Mavi kitabı mavi kitabı kazanan Doğu ve Ayaz.
Mavi kitap.
İkisi birlikte kazan.
Evet. Şampiyon.
Abi
Anneciğim.
Ha ha.
abi de
Ya!
Doğu.
Dur.
Doğu. Ayaz.
Ay ay ay.
Getir. Doğu kazandı.
Doğu.
Abi.
Doğu'nun da hayattaki tek rakibi Ayaz.
Abi de kazandı tamam.
Anne.
Tamam.
Abi.
Abi de evet. Alkış abiye de. Bravo.
Abi de kazandı. Aferin. Abi de kazandı. Evet. Ay ay Doğu'nun bir Doğu oyuncaklarına bir bakalım mı?
Bak.
Hadi bakalım bakın.
Bu balık.
O da balık, fok balığı. Şu arabaları çıkar.
Baba. Kılıç balığı.
Oo, bir sürü.
Ya benim bulduğum balıkları hep alıyorsun. Duyuş baba.
Kıyıç balığı, kıyıç.
Kılıç balığı. Kılıç balığı değil kılıç balığı.
Ama Doğu, Doğu o ne balığı?
Duyuş baba.
Dıyıç balığı. <laughs> Anneciğim Doğu öyle söylüyor ya.
Kılıç balığı.
Doğu bir şu balıklarına bakalım ya.
Benim balıklarım.
Oo, çok korkunç. Vay, bu daha da korkunç. Sence hangisi korkunç?
Hmm. Nam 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 nam.
Ay şu ağzın. Balık beni mi yiyor?
Evet.
Seni de yiyor o zaman. Seni de yiyor. Ayaz'ı da yiyor. Ayaz'ı da yiyor. Ay beni de yiyor, beni de yiyor. Kılıç balığı yiyor hem de. Doğu gel bir gel. Gel bir.
Bir şey söyleyeyim gelin.
Heh.
Bir dakika.
Bir tane var.
Gel sağ mı sol mu? Hangi elimi seçiyorsunuz? Hangi tarafı? Dur şöyle yapayım.
Evet.
Hangisi? Sen?
Bakayım.
Ne balık çıktı?
Aa, Yunus
Yunus çıktı.
Vallahi ve
balığı ve
Kırmızı palyaço balığı.
palyaço.
palyaço balığı mı çıktı?
Evet bana da Yunus çıktı.
Evet. Vay be balıklarımız ne kadar çok balığımız varmış oyuncağımız.
Doğa bunları bunları iyi sayalım mı?
Hı?
Evet. Balıklarımızı bir, iki, üç, dört ve beş.
Balıklarımızı sayıyoruz ama Doğu. Bulduk işte balıklarımızı.
Anne bugün havuza gideceğim miyim?
Evet.
Ama ama gitmiyoruz.
Neden?
Çünkü çok istiyorum.
Oo, balık onu mu yedi?
Evet.
İnanmıyorum. Onu nasıl yedi ya? Böyle yedi.
O beyaz beyaz balina.
Ağzına sokmuş.
O beyaz balina.
Ağzına sokmuş inanmıyorum. Beyaz balinayı yemiş mavi köpek balığı. Çok korku.
Büyük beyaz köpek balığı.
Hı?
Büyük beyaz köpek balığı.
Büyük beyaz bir köpek balığı.
Mami bebek baba.
Ha?
Bu mami bebek baba.
Mavi, sen mavi rengi mi daha çok seviyorsun, siyah rengi mi Doğu?
Mami bebek baba.
Hmm, anladım.
Ama ama bu o büyük beyaz köpek balığı.
Bak onu ağzına almış hayat çok korkunç.
Onu yiyebilir mi?
Yemiş yemiş mavi köpek balığı.
Aa!
O neyi yedi?
Abi Yunus'u.
Yavru Yunus'u.
Yunus'u mu yedi bakayım?
E, katil balina Yunus'u yedi.
Katil balina ya. Katil siyah bir balina bu. Çok korkunç vallahi.
Vallahi köpek balığına saldırabiliyor.
Korkuyorum ben ondan. Korkuyorum. Ha?
Vallahi köpek balığına saldırabiliyor. Aa kılıç balığını da yedi.
Bir şey söyleyeceğim. Mavi köpek balığı ve siyah köpek balığı bir savaş yapsın bakalım.
Hayır siyah. Evet tamam.
Hadi Doğu. Mavi köpek balığı ve siyah köpek abinin köpek balığıyla bir savaş yaptır. Hadi. Haydi. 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 Savaşı tamam ikiniz de kazandınız tamam mı? Tamam tamam ikiniz de kazandınız tamam. Hey hey atmak yok birbirinize. Haydi bakalım. Şu arkadaşlara bay bay yapın.
Bye bye.
Kanalımıza
Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.